Evet arkadaşlar, Trend Royal üç sitesindeyiz. Burada yeni bir proje. Burası örnek dairemiz. Burada birçok seçenek var. bir artı bir elli metrekareden başlıyor. iki artı birler seksen beş doksan beş arası. üç artı birler de yüz altmış yüz doksan metrekare arası. Çok güzel dairelerimiz var. Burası üç artı bir daire. Uzunca bir koridorumuz var. Koridorun sağında solunda odalar var. Daireye girer girmez burada büyük bir portmantomuz var. Şurada oturup ayakkabılarınızı giymek için güzel bir ayna ve küçük bir taburemiz var. Akıllı ev sistemi var. Kapıdan girdiğinizde bütün evin ışıklarını buradan açabileceksiniz. Tavanlarda L E D aydınlatmalar var. Burası birinci yatak odamız. Bu yatak odasında giyinme odası ve bir adet banyomuz. Burada duş alırken oturmanız için mermerden bir o basa, oturak da var. Yani oturup burada banyonuzu yapabilmeniz için ve yaşlılar için. Burada da bir nişimiz var. Buraya şampuanları, sabunları rahatlıkla koyabilmeniz için düşünülmüş. Çok şık ve güzel. Tavanlar bu şekilde L E D aydınlatmalı. Burada tekrardan banyodan çıkınca oturup kurulanabileceğiniz dresuarımız var. Aynı zamanda bir ayna da var burada. Bol miktarda giysilerinizi koyabilmeniz için dolap ve çekmeceler var arkadaşlar bu odada. Var. Evet, burası çamaşır odası. Şu aşağıya çamaşır ve kurutma makinesini koyuyoruz. Buraya bir adet dondurucu ve giysileri katlayıp koyabilmemiz için kurutu, kurutulmuş kurutma makinesinden çıkan ürünleri depolayabilmemiz için bir dolap alanımız var. Oradan buradan çıkınca karşıda bir adet çocuk odası var. Burada banyo yok bu odada.
Bütün odalar arkadaki bahçeye açılıyor. Burada ortak kullanılan bir banyomuz var. Gayet şık led aydınlatmalı. Buraya e, tuvalet, klozet gelecek. Burada bir adet dolabımız var. Hatta iki tane var. Lavabonun hem sağında hem solunda iki adet dolabımız var. Aynı şekilde diğer banyoda olduğu gibi burada da bir niş ve banyo yaparken oturabileceğiniz duş kısmında, duşakabinde güzel düşünülmüş bir alan var arkadaşlar burada. Burası ikinci yatak odası. Yerler laminat. Yerden ısıtma var. Burada karşımızda da harika bir kocaman mutfağımız var arkadaşlar. Tavanlarda led aydınlatmalar. Yerlerde beyaz, siyah beyaz seramikler. Buraya büyük çift kapılı buzdolabı koyabilme imkanınız var. Davlumbaz, Leisure marka davlumbazımız halihazırda montajı yapılmış. Şuraya elektrikli veya doğalgaz set ocağımızı koyabiliyoruz. Burada da çok güzel, modern, değişik fonksiyonları olan bir adet lavabomuz var arkadaşlar. Bu mutfakta da bol miktarda eşyalarınızı koyabileceğiniz dolap ve çekmeceler mevcut. Buradan arka bahçeye çıkılıyor. Tabi daha burası temizlenmedi. İnşaat bitmek üzere. Bahçeye toprak ve peyzaj <clears throat> yapıldıktan sonra yaklaşık iki yüz yirmi metrekare bir bahçemiz olacak burada. Şimdi mutfaktan çıkalım. Bu arada tüm odalarda klima boruları, montajları yapılmış durumda. Sadece klimaları alıp takacaksınız. Burada da kocaman bir salonumuz var. Tavanlarda led aydınlatmaları var. Sürgülü kapılardan, P V C kapılardan dışarıdaki <clears throat> L şeklindeki bahçeye çıkılabiliyor buradan arkadaşlar.
Evet, bu güzel daireyi satın almak isterseniz beni arayabilirsiniz. Ben Ayhan Özkan. Telefon numaram sıfır beş otuz iki dört yüz seksen beş doksan üç otuz altı. Mail adresim ise ayhanozkan bin dokuz yüz altmış bir et gmail nokta com. Bu tür videoları izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.